Müdür bir toplantıya gitmek üzereydi ve sekreterine şöyle dedi. Para kutum ofiste kaldı, lütfen onu alıp hemen bana getir. Kız kutuyu getirdi ve hanımefendiye teslim etti. Müdür şöyle dedi. Toplantıdan sonra geç gelebilirim. Bu yüzden ofisteki tüm işlerle sen ilgilen. Sekreter, tamam hanımefendi, tüm işleri halledeceğim diye cevap verdi. Daha sonra müdür süpervizörünü çağırdı ve ona şöyle dedi. Bu kutuyu al, içinde çok para var. Onu evime götür. Biraz işim var. Şimdi gitmem gerekiyor. Süpervizör, hanımefendi merak etmeyin, para evinize ulaşır dedi. Müdür ayrıldı ve süpervizör kutuyu alıp hanımefendinin evine doğru gitti. Öğleden sonra hanımefendi güvenlik görevlisini aradı ve şöyle dedi. Evde bir para kutusu var, git ve onu al. İçinde çok para olduğu için dikkatli tut. Güvenlik görevlisi, tamam hanımefendi dedi. Bir süre sonra güvenlik görevlisi kutuyu getirdi ve hanımefendiye teslim etti. Ardından hanımefendi sekreter ve süpervizörü ofise çağırdı. Müdür sekretere şöyle sordu. Ofiste senden kutuyu istediğimde içindeki parayı saydın mı? Sekreter, hayır hanımefendi, sadece kutuyu alıp size verdim, parayı saymadım dedi. Müdür şöyle dedi. Eğer parayı saymadıysan o zaman parayı sen çalmış olmalısın. Sekreter cevap verdi. Yıllardır bu ofiste çalışıyorum, asla çalmayı düşünmem. Hanımefendi şöyle dedi. Bu kutudan elli bin avro eksik. Bu yüzden kimin çaldığını bilmek istiyorum. Sonra süpervizöre dönüp şöyle dedi. Kutuyu evime götürürken elli bin avroyu yolda sen çalmışsındır. Süpervizör, hanımefendi ne diyorsunuz? İşimi her zaman dürüstlükle yaparım. Asla çalmadım dedi. Hanımefendi, o halde sen de çalmadın. İkiniz de dürüstsünüz dedi. Sonra güvenlik görevlisine döndü. O zaman parayı evimden getirirken sen almış olmalısın. Güvenlik görevlisi, hanımefendi ben parayı çalmadım, fakirim ama hırsız değilim dedi. Süpervizör şöyle dedi. Hanımefendi, siz ofise geldiğinizden beri hırsızlıklar başladı. Bazen on bin euro, bazen yirmi bin euro eksiliyor. Sekreter, hanımefendi parayı güvenlik görevlisi çaldı, onu arayın. Ortaya çıkar dedi. Güvenlik görevlisi, hanımefendi beni arayın. Gerçeği söylüyorum, ben çalmadım dedi. Hanımefendi, aslında ikiniz de çaldığınız parayı çıkarın ve masama koyun. Sizi affedeceğim dedi. Sekreter, hanımefendi beni suçlayamazsınız. Ben çalmadım dedi. Bunun üzerine müdür telefonundan C S T V görüntülerini açtı ve sekretere gösterip şöyle dedi. Kanıtım var bak, ofisten elli bin euro çalmışsın. Sekreter, hanımefendi hata yaptım. Lütfen beni affedin dedi. Sonra müdür süpervizöre dönüp, bak sen de para çalmışsın dedi. Süpervizör parayı çıkarıp masaya koydu. Hanımefendi öfkeyle şöyle dedi. Ofisimden paramı çalmışsınız. Neyse ki gerçek yüzünüz ortaya çıktı. Eğer baştan doğruyu söyleseydiniz sizi affederdim. Şimdi iki gününüz var. İki gün içinde son altı ayda çaldığınız tüm parayı geri verecek ve şirketten ayrılacaksınız. Ardından müdür güvenlik görevlisine ödül olarak bir miktar para verdi ve şöyle dedi. Her zaman dürüstlükle çalışın.